Tekin?
Konuşmamız lazım.
Okul gezisi var, gelemem.
Konuşmamız lazım.
Tamam. 5 gibi buluşuruz. Konum atarım. Ama yine esip gürleyeceksen...
Merak etme. Bu son konuşmamız olacak. Jülide, neden geldik buraya?
Kafam karışınca buraya geliyorum ben. İyi geliyor. Ben burada anne oldum. Tam burada. Kimi hastanede olur, kimi evde. Ben burada. Annesi var dedim. Bağlanma dedim başta kendime. Sonra o gün Ali'nin ilk sözcüğü. Anne dedi bana bakıp. Küçücük eli işaret parmağımın ucunu kavramış. Sanki bir bana güveniyor bu hayatta. Elim ayağım buz kesti. İşte o an anne oldum Tekin. Bugün içime bir taş attım. Bulandı su.
Jülide'de gitmem gerekiyordu.
Evet. Benimle İngiltere'ye.
Kafası karışık.
Sadece onun mu? Ara buluşun. Bugün kapansın bu konu yoksa o kaşıyıp durduğu savaş başlar.
Tekin?
Konuşmamız lazım.
Okul gezisi var, gelemem.
Konuşmamız lazım.
Tamam. 5 gibi buluşuruz. Konum atarım. Ama yine esip gürleyeceksen...
Merak etme. Bu son konuşmamız olacak.
Ya yine ararlarsa?
Bilmiyorum.
Benim değil derim. Ali günlükle gelirse inkar ederim. Susarım. Vakti gelene kadar.
O zaman konu kapandı.
Gelelim asıl konuya. Dinliyorum.
Düşündüm Ela. Çok düşündüm. Bak bu öyle bir oyun ki bunun kazananı olmaz. Ama bir kaybedeni olur.
Ali'den uzak dur. Bunu mu diyorsun?
Hayır. Daha fazla yaklaşma diyorum sadece. Mesafeni koru. Eğer gerekiyorsa hep yanında ol. İstediğin zaman eve gel, onu gör ama...
Ama annesi olarak değil.
Aynen öyle.
Kırgınsın. Seni aldattım. Kırgınım. Aldatmadığıma inanmadım. Bir oğlumuz var. Bütün bunları öğrense al sana bir kırgın daha. Ne yapacağız biz Tekin?
Ben seninle asla evlenmek istemediğimi söyledim sana.
Tekin?
Ha yeter lan, atacağım kendim buradan. Yeter.
Arkadaşım!
Yaklaşma, yaklaşma.
Ya bakın alkollüsünüz.
Yaklaşma.
Gelin konuşalım.
Hayır. Hayır, konuşacak bir şey yok.
Ya her şeyin bir çözümü var.
Neyin çözümü var ablacığım? Neyin çözümü var? Bunun çözümü yok. Ya niye yaşıyoruz ki zaten? Niye yaşıyoruz? Herkesin aşkı mavra. İki satır düşünce hop yanındaki arazi. Canımlar, cicimler. Onların hepsi safi rüzgar. Sevmek mevmek yok. Hepsi yalan.
Ya fırsat verin konuşalım ha?
Abla fırsat versen ne olacak? Buradan seven var mı buradan? Buradan seven var mı burada bir tane?
Var. Her zaman vardır. Bakın bugün üzüldüğünüz şey yarın umursamayacaksınız bile belki.
Abla bana masal anlatma. Kurban olayım bana masal anlatma. Göster bakayım seveni. Nerede seven? Var mı abicim? Var mı?
Var.
Seviyor musun abi sen bunu? Bu ablayı seviyor musun abla?
Ya bizim öyle bir durumumuz yok.
Sen karışma, sen dur dur. Kaşık gözünü hiç oynatma bak bana. Seviyor musun? Söyle bakayım. Söyle hadi.
Seviyorum.
Seviyorum. Biz 17 yıllık evliyiz.
He ablası bak. Bizim de çok başımızdan geçti böyle yalandan seviyorum falan filan. Onlar yalan. Peki abla sen seviyor musun bu abiyi?
Anlamadım.
Anlamadın var mı abla? Söyle. Söyle söyle. Bak bakalım şu abinin gözleri de öyle mi seni seviyorum de ki şu kalbim yeniden atsın, yeniden nefes alsın diyeyim ki gerçekten sevenler varmış lan diyeyim. Ama nerede? Oho!
Tamam. Seni seviyorum.
Seni hep sevdim.
Lan, lan. Eyvallah be. İnandım be. İnandım eyvallah. Garson! Oğlum çal bakayım o parçayı. Benim ayırdığım parçayı çal.
Ne oluyor?
Bana niyet size kısmet be. Bak atlarım. Bir göreceğim sizi dans ederken.
Ya ne dansı?
Atlarım. Garson!
Tekin ne yapacağız?
Çattık.
Ne gündü değil mi? Bela mıknatısı gibi.
Aynen.
Adımlarım şaştı. Ben unutmuşum dans etmeyi.
Ben zaten <laughs> oldum olası dans etmeyi beceremem. Kusura bakma. Baktım adam atlayacak. Söyleyiverdim işte. Senden ricam.
Aramızda. Merak etme. Sen doğru olanı yaptın.
Peki Ali? O konuda da anlaştık mı?
Anlaştık. Onu yine kaybedemem. Ama bir gün onunla aramızda hiçbir engel kalmayacak. Sen de bunu anla lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.